On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım. Vur. On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım. Vur.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night.
Comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Egg Wars'ın ilk bölümü. Böyle değişik bir giriş olsun istedim. Biraz bağırarak girdim. Biliyorum. Çok değişik oldu biraz. Level iki please. Hey guy. Level iki. Level iki yapsana gavat. Türk müsün? Duruyor. Ne yazdığına göre Türk. Türk yazamadım ya. Elim kırıldı. Hadi. Tamamdır. Şunu level iki yaptık ya. Tamam. Altta ne var? Altta gold var. Goldları alalım. beş gold şimdilik. Bize yeter. Bir tane mi generator var? Acaba? Sanırsam evet. Bir tane jeneratörümüz varmış. yirmi gold istiyor. Takımımızda üç kişi var. Tüm takımlarda üç kişi var. İlk başta dörtlü kişi yetersizliğinden üçe düşürmüşler sana. On ayrım. Tamam. Açtık. Çok güzel. Ama yani, yani şurada olsa daha güzel olurdu bence. Yana koymuşlar. Yanda kalıyor. Güzel olmuyor. Tamam. Şuradan gold'u alalım. Gold'u geliştirelim. Ben valla base'i geliştiriyorum şu anda. Kendime hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Şimdi kendime bir şeyler yapacağım. Azıcık da olsa bu adam A F K. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil adamım. Lanet olası. Hiç hoş değil. Şimdi bir tane senden alacağım koçum. Haydi bakalım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Öldün mü seni ahmak? Laglıyım zaten. Şunun yarısıyla bundan alacağım. Aşağıyı ben geliştirdim zaten de full. Adamlar ortaya abanıyorlar şu anda. Ben de kendi base'imi geliştiriyorum mal gibi. Ama bu bizim ileride işimize yarayacaktır, emin olun.
Hemen bunları da alıp çıkacağım. Yeter artık, yani konuyu bahsetmekten sıkıldım gerçekten. Bahsedesim yok şu anda, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani dört beş kez deniyorum. Kötü oluyor. Çıkmıyor. Sonunda çok iyi giderken bir anda adam anında gizlice gelip patlatıyor. İşin ağzına ediyor. Hiç hoş olmuyor. Hiç hoş değil. Hoş değil. A F K kaldığın için hiç hoş değil adamın saçına sokam. Ee, şimdi. Mor. Ve de, ve vesaire demek istemiş sanırsam. Daha fazlası gibisinden ama hiçbir şey yok. Hiç hoş değil. Neyse. Şakayı bırakalım. Blok yapalım bizim. O silver sıçtı. Silver sıçtılar. Yol yapılmamış mı? Lanet olsun adamın. Ortaya gidiyoruz. Gapple yiyeceğim. Ortaya gelen en gelişmiş ben olmalıyım sanırsam. Aşağıda ne var? Aşağıda çük var. Aşağıda bok var. Hıyar çıkıyor. Oha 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 oha. Laga bak laga. Laga gel laga. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Biri ağza giriyor, biri buruna giriyor. Daha girilecek yer kalmadı. Kaç, kaç. Arkadaş kaç, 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 kaç. Öl, öl, öl. Oha. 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 Oha kaç. Kaç arkadaş kaç. Ne heyecan yaptım lan öyle. Oğlum ne korktum ben öyle. Altıma sıçtım altıma. Ya <laughs> beş tane diamond istiyormuş. beş tane. beş tane. Lanet olsun. Orada ölmedim var ya. Orada adama feci rekt attım. Adamın P V P'si yoktu sanırsam. Ya da benim P V P'm çok iyi. Şaka yapıyorum. Benim P V P'm bok gibidir. Şimdi aşağı atlamak istemiyorum hiç. Gap iki gapple için. O yüzden zaten altınımız var. Gapple yapacağım şu altınların hepsiyle. Bu benim için daha iyi. Hop. Şu Gapple yiyeyim ben şimdilik. Ee, mavi gitar. Çok şekilli değil mi? Çok havalı. Tepesinde bir bok var ama herkes oraya çıkıyor. Anlamadım.
beş diamond oldu sonunda. Aman tanrım dedim. Şu goldları da alalım. Kaç gold'umuz oldu? sekiz gold'umuz oldu. Birisi buraya yol yaptı sanırsam. Aynen, birisi buraya yol yaptı. Ben hala giymemişim bunu. Neyse. Kırmaya hiç gerek yok. Yukarıda birisi var. Bir sıçmık var yukarıda. Kim var yukarıda acaba? Silver. Her katta bir bok var. Ne var burada? Bok mu var? Bok var ki kapatıyorlar burada. En tepesine silver mı koyulur? Ne öküzsünüz ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var arkadaş. Oğlum git lan buradan. Git lan buradan. <laughs> Gerizekalı. Öldü, öldü, aşağı düştü sandım ya. Güldüm ben de. Ben göt oldum ya. Hop. Yapıl yesin. Konuşamadım. Yapıl yesem mi yemesem mi diye düşünüyorum. Şu diamondları da alacağım. Şuradaki goldları alıp baseye döneceğim. Sonra basedeki diamond'ı açacağım. Yani takımımı düşünen birisi olarak çok iyi birisiyim. Bizim Egg'i korumaya almışlar sanırsam. Oha, tüm her yerin egg'leri parçalanmış bizim takım dışında. O yüzden çok güzel. Ne kadar havalı. Negatif. Bak burası gelmiyor da. Bug'a bakar mısın? Aşağıdan var herhalde. Aynen aşağıda birikmiş. Oh oh. At şunları ya. Gerek yok. Gold'u da aldık. Şimdi o sadece greenler kaldı. Oyunu kazanacağız sanırsam. Bu bölüm kısa oldu neredeyse. Bakayım kaç dakikamız olmuş. sekiz dakika olmuş. Güzel. Yani Egg'i korumak lazım. Biliyorum en son öyle sevinmiştim. Adamlar çok az kaybedecekler diye ama boku çıkmıştı. Adamlar bokumuzu çıkarmışlardı. Hatırlıyorum yani. Demir kılıç lazım. Diamond. Artık adamlara saldırmayı düşünüyorum. Yoksa videonun bir amacı kalmaz. Saldırmadan sadece basemi geliştirmiş olarak kalırım. O yüzden zaten bir tane yeşilli kalmış. Onun ağzına sıçmaya gideceğim şimdi. Gel buraya koçum. Sıçacağım ağzına. Sıçacağım ağzına. Adam nerede? F üç A yapın lan. Adamların base'ine gidelim. Adamlar Allah bilir kendi base'indeki altınları dahi açmamışlardı diyecektim. Diamond'ı açmışlar. Bizim basede. Bence bizim basede. O ibne taktik yapıyor. Ben o ibneyi biliyorum. O ibne bizim base'e gidiyor şu an. Anladım ben o piçi. İbne. Neredesin? Bu tepede. Eminim.
Bu birisinin adasına gitti de kazandık mı? Yo, öldü gerizekalı mı? Mal. Vallahi mal. Aha, Paperboy. G G. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok mini games videosu gelmesini istiyorsanız like atıp atarsanız sevinirim. Her on like'da yeni video çekiyorum normalde ama yani artık artı yedi like'da yeni video çekeceğim. Yani bir like attığınızı görüyorum ve seviniyorum ve video çekesim geliyor. Yani like'ın aslında fazla bir önemi yok, dislike'ın da önemi yok. Yani görüntülenme önemli aslında, önemli olan. Ee, olsun, beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Sıkılmadan izlediyseniz ne mutlu bana. Ne mutlu size, ne mutlu bana. Hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.